29 Ekim Yörük Ali Efe'nin. 29 Ekim Şerife Bacı'nın. 29 Ekim Sütçü İmam'ın, Kara Fatma'nın, Şahin Bey'in. 29 Ekim Şekerci Ökkeş'in. 29 Ekim Çanakkale'nin. 29 Ekim Gelibolu'nun, Sakarya'nın. 29 Ekim İstanbul'un, 29 Ekim Ankara'nın. 29 Ekim ilkokuldaki Ülkü'nün, üniversitedeki Mustafa'nın, 29 Ekim Mehmet amcanın. 29 Ekim senin, 29 Ekim benim, 29 Ekim hepimizin, 29 Ekim tam bağımsız Türkiye'mizin.
Sen olmasaydın ne şerefimiz, ne namusumuz, ne vatanımız, ne de devletimiz olmayacaktı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve kahraman silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş.